Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size bir vlog çekiyorum ve gözlükle çıkmak istedim çünkü gözlük çok güzel bir aksesuar ama ben hiç sevmiyorum çünkü kendime karanlık oldu. Hiç yakıştırmıyordum, o yüzden çok nadir taktım şu ana kadar. Ama bugün e, çok takasım geldi. Takayım dedim ve taktığımdan beri de çıkarmıyorum. Bugün başlıktan da anlamışsınızdır zaten, YouTube'un ödül töreni var. Ben de gidiyorum ve dedim yani vloglayayım bir zahmet. Bir şey gördüm, onu size göstermek istiyorum. Böyle bir şey yapılmış. Buraya ihtiyaç sahipleri için e, işte kıyafetler, ayakkabılar falan bırakılıyor. Ve ihtiyaç sahipleri de alıyor. Bence çok güzel. Haberiniz olsun, görseniz eğer giymediğiniz şeyler falan varsa güzel temiz verebilirsiniz buraya. Tabii ki Melih abi.
Merhaba. Evet, nasılsın?
İyiyim, siz? Tabii siz beni tanımıyorsunuz ama o.
İyi vallahi. Ben tanıyorum seni ya. Moda benim hayatım değil mi?
Evet.
E, tanıyoruz işte ya. Biliyoruz, takip ediyoruz. Herkes takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Beğenerek
Çok sağ olun.
Zorla girdim. Zorla girdim bu kareye. Hayranıyız Buket'in.
Merhaba. Öyle oldu. Merhaba. Oldu. Ben de yanında. Oya burada. Oya da burada. Oya da burada gel. Çok güzel ya. Gelmez mi? Ya evet, ben şu an.
Sevgili Merve Özkaynak, Duygu Özaslan ve Meryem Can. Sizi sahneye davet ediyorum.
Sizin sevdiğiniz kadar seviyorum ben de, inanın. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Şimdi oldu. İyi ki varsınız. Sizlerin sayesinde bugün buradayım. İnşallah daha nice buluşmalarda bir arada olacağız. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Meryem Can çok kısa sürede genç kızların sevgilisi oldun. Gerçekten öyle. Çok eğlenceli videolar çekiyorsun. Ee, sen gelen takipçilerine ne söylemek istiyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Sevgili oha diyorum ekibi. Ödülünüzü almak üzere sizleri sahneye davet ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Gel arkadaşlar yeni başlayalım.
Olur işte yine güzel insan.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Evet.
İnanmıyorum ya.
Ay, çok seviyorum seni Semih abla. Vlog'da da olduğun için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Duyu, inşallah duyuyorlardır değil mi?
Evet, bayağı ses var.
<laughs> İnşallah telife kalmıyordur bu müzik, yoksa çok üzülürüm.
Aa evet, evet, evet.
Ben onu, evet.
Fotoğraf da çekeyim ben. Hemen. Şimdi e, bir tane kafedeyiz. Tekrar çekmeye çalışayım dedim. Meryem abla. Meryem abla.
Senden bahsediyor.
E, sokak röportajları arkada röportaj yapıyor. Şans. İstisnasız hayatımın en güzel günü ve en yorucu günüydü. Çünkü ben e, karşıda oturuyorum. Hani buraya göre karşıda oturuyorum. Ve işte çok fazla deniz aracına falan çok fazla şeye bindik. Çok fazla yürüdüm ve e, ayakkabı botlarımın da topuğu vardı. Tabii öyle şey ince şey bir topuk değil de yani sonuçta topuklulardı. Ve arkadaşlar öldüm. Ayaklarım falan öldü ama hepsine kesinlikle değdi. İlla ki sevmediğiniz ya da itici bulduğunuz bir YouTuber vardır. Bu ben de olabilirim. Ama eminim ki onlarla yüz yüze görüşebilirseniz eğer bir gün, ki umarım görüşebilirsiniz hepsiyle çünkü gerçekten çok iyiler. Ee, eminim ki yüz yüze görüşebilirseniz tüm nefretiniz uçup gider. Çünkü yani o kadar samimiler ki yani Anlatılmaz yaşanır tarz. Bence o yüzden buluşma falan yapılırsa kesinlikle gidin. Çünkü gerçekten hayatımın en güzel günüydü ve her yeni buluşmada hayatımın en güzel günü o oluyor. <laughs> Bu şekilde. <laughs> Biz şimdi eve gidiyoruz. Ben de gittiğimiz anda bunu montajlamaya çalışacağım. İnşallah bugüne yetiştirebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bu arada şunu da atlamak istemiyorum. yüz binin üzeri kişiler çağrılıyordu ve ben tabii ki burada sizin sayenizde bulundum. Bu yüzden size çok teşekkür ederim. Teşekkürümü çok fazla güzel böyle videolar çekmeye çalışarak size olan teşekkürümü size sunmaya çalışacağım. <laughs> Çok kötü bir cümle oldu ama olsun. Dediğim gibi farklı güzel videolar çekmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz onları da. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República.
Vurur yüze ifadesi bulur seni.